Değerli arkadaşlarım selamlar. Yaş problemleri soru çözümüne devam ediyoruz. Önceki videomuzda konu anlatımıyla beraber arkadaşlar dokuz tane soru çözmüştük. onuncu soruyla devam ediyoruz. Bu videomuzla konuyu tamamlayacağız. Evet, soru on. Ali'nin yaşı Ömer'in yaşının dört katına, Hayyam'ın yaşının ise iki katına eşittir. Önce bir arkadaşlar çizelgemizi oluşturalım. Ali'nin yaşı Ömer'in yaşının dört katına ve Hayyam'ın yaşının kaç katına eşitmiş? iki katına eşitmiş. Şöyle arkadaşlar Ö Ş S'yi de yazalım. Şimdi öncelikle bakın nasıl başlayacağımızı, kimden başlayacağımızı bir belirleyelim. Diyor ki Ali'nin yaşı Ömer'in dört katına, Hayyam'ın iki katına eşittir diyor. O zaman Ali'nin yaşını arkadaşlar dört x diyeceğiz. Ömer'in yaşının dört katına eşit olduğu için Ömer'e x diyeceğim. Hayyam'ın yaşının ise iki katına eşit olduğu için ona da ne diyeceğiz? iki x diyeceğiz. Yani aslında Ömer'den başlıyoruz. Ömer'e x dersek Ali'ye dört x, Hayyam'a da ne diyoruz? iki x diyoruz. Daha sonra diyor ki arkadaşlar Ali'nin yaşı Ömer'in yaşının iki katı olduğunda Hayyam yirmi yaşında olacaktır. Gelecek zaman. Arkadaşlar o kısmı şöyle bir anlatayım bakın. Şimdi diyelim ki T yıl geçsin. Ne olur bu durumda? Ali'nin yaşı dört x artı T, Ömer'in yaşı da x artı T. Hayyam da bu durumda kaç yaşında oluyor arkadaşlar? yirmi yaşına geliyormuş. Şimdi denklemi nasıl oluşturacağız? Ali'nin yaşı Ömer'in iki katı olduğunda, demek ki T yıl geçtiğinde Ali'nin yaşı arkadaşlar Ömer'in kaç katı olacak? iki katı. Onun denklemini hemen oluşturalım. Bakın dört x artı T eşittir iki parantezinde x artı t'dir. Buradan dört x artı t eşittir iki x artı iki t'dir. Ve arkadaşlar t eşittir. Bakın iki x'i bu tarafa alıyoruz. Ne geliyor? iki x. Yani sevgili arkadaşlar t'nin iki x olduğunu bulduysak bakın Ömer e, pardon Ali altı x yaşında ve arkadaşlar Ömer kaç x yaşında oluyor? üç x. Şimdi siz bunu e, doğrudan tahmin de edebilirsiniz. Yani işte iki x arttırsam bu altı, bu da üç olur, iki katı olur gibi düşünebilirsiniz de. Neticede burada arkadaşlar t'nin ne olduğunu gördük? iki x. Peki o zaman Hayyam'ın yaşı da arkadaşlar ne kadar artacaktır? iki x artacaktır. Yani kaç olacak? dört x olacaktır. Bu durumda x'i kaç buluyoruz buradan? beş buluyoruz. Ve bize ne soruluyor? Ömer'in bugünkü yaşı. Ömer'in bugünkü yaşı zaten arkadaşlar x'ti. Cevabımız beş gelmiş olacaktır dedik. Devam edelim. on bir.
on birinci sorumuz, bir babanın yaşı oğlunun yaşının üç katından sekiz fazladır. Yine hemen diyagramımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Babanın yaşı ve oğlunun yaşı diye yazalım. Şuradan bir de siyah kalemimi alayım arkadaşlar. Evet, şimdi önce şimdi sonrayı yazıyorum. Ö Ş S'yi. Ne diyor? Babanın yaşı oğlunun yaşının üç katından sekiz fazla. Arkadaşlar oğlunun yaşına x derseniz babanın yaşına ne diyeceksiniz? üç katından sekiz fazla. Şimdi bu Ö Ş S'lik bir durum değil. Sadece şimdiki zamanı kullanacağız ve bir arkadaşlar ihtimal üzerine yeni denklem oluşturacağız. Diyor ki eğer baba dört yıl erken ve oğlu dört yıl geç doğmuş olsaydı. Şimdi arkadaşlar biz dört yıl erken doğsaydık daha mı genç olurduk, daha mı yaşlı olurduk? Ne olurduk Etrabi Hanım? dört yıl erken doğmuş olsaydık daha daha yaşlı olurduk, değil mi?
Dört yıl erken daha genç olur.
Ya dört yıl daha önce, tabii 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 daha önce.
Erken mi? Ha, daha önce yaş olurduk sonra evet, kafa
Aynen. Şimdi baba dört yıl, evet işte sıkıntı orada. Şimdi arkadaşlar baba dört yıl erken doğmuş olsaydı yani bir dört yıl daha yaşlı olacaktı. Ve arkadaşlar oğlu dört yıl geç doğmuş olsaydı yani daha sonra doğacaktı ve yaşı dört daha eksik olacaktı. O yüzden babanın yaşı üç x artı kaç olur? on iki. Oğlunun yaşı da x eksi kaç olurdu? dört. Şimdi bu denklemi oluşturduk. Yani siz doğduğunuz yıldan dört yıl daha önce doğsaydınız, daha erken doğsaydınız dört yıl daha yaşlı olurdunuz. Eğer doğru, doğduğunuz yıldan daha sonra doğsaydınız ne olur? Daha genç olurdunuz. Denklem bu. Bu durumda arkadaşlar babanın yaşı oğlunun beş katından iki eksik oluyormuş. Bakın denklemi yazıyorum. Babanın yaşı oğlunun yaşının beş katının iki eksiği oluyormuş. Yani beş çarpı eksi iki dedik. Denklemi yukarı taşıyorum. üç x artı on iki eşittir. beşi buraya dağıtalım. beş x eksi yirmi eksi iki. Evet şimdi e, üç x'i buraya alıyorum. Ne kalıyor? iki x kaldı. Şurası eksi yirmi iki. Diğer tarafa artı olarak geçti. on iki ile topladık. Ne yaptı? otuz dört. X eşit kaç olur? on yedi olur. Peki ne soruyor? Buna göre baba oğlundan kaç yaş büyüktür? Arkadaşlar şimdi babanın yaşı üç x artı sekiz. Oğlunun yaşı x, değil mi? Aradaki farka bakarsanız ne kadar büyük olduğunu görürsünüz. üç x artı sekizden x'i çıkarırız. Aradığımız değer iki x artı sekizdir. Yani ne kadar büyük olduğu için. X'e on yedi verdik. iki kere on yedi otuz dört artı sekiz kaç yapar? kırk iki yapar aradaki yaş farkı. Evet.
Soru on iki. Gene arkadaşlar bir e, sohbet sorusu.
Hocam kırk iki yaş mı büyük?
Efendim?
kırk iki yaş büyük oldu değil mi?
Aynen öyle. kırk iki yaş büyüktür. Aradaki yaş farkı ne kadar büyük olduğunu veriyor. Evet, şimdi tabi bunu cevaplarken arkadaşlar yani normal verilen yaşlardan cevaplıyorsunuz. Şu bir hikayeydi değil mi? dört büyük dört küçük falan olayı o ayrı bir şey. O bize denklemi kurduruyor. Evet. Soru on iki. Mehmet arkadaşına beş yıl sonraki yaşım doğum yılımın rakamları toplamının beş fazlasıdır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle Mehmet'i yazalım. Önce şimdi sonrayı yazalım. Şimdi diyor ki Mehmet arkadaşına beş yıl sonraki yaşım diyor ama bu konuşma hangi yılda geçiyor? iki bin yirmi bir. Yani şimdiki zaman burada arkadaşlar iki bin yirmi bir'dir. Şimdiki dediğimiz zaman. Bir de arkadaşlar Mehmet'in doğum yılı var. Tamam mı? Onu söyleyeyim. Bakın Mehmet'in doğum yılını bin dokuz yüz A B olarak alıyoruz. Şimdi siz diyebilirsiniz ki hocam iki bin yirmi bir yılında konuşuyorsak belki Mehmet çok küçük bir yaştadır. iki binli yıllarda doğmuştur. Kesinlikle haklısınız. Şıkların hepsi bin dokuz yüz küsür. O yüzden şıkları yazmadık ama yani bu sorularda bu ayrıntıya dikkat edin, tamam mı? Yani şıklarda hep böyle bin dokuz yüzlü ya da hepsi iki binli.
Ben de soracak neden orada X diye.
Aynen. Yani bin dokuz yüz A B diyoruz. iki bin yirmi bir yılından bahsederken doğum yılı tabii ki daha geridedir. Belki iki bin üçtür bilemezsiniz ama seçenekler arkadaşlar yani şıkları yazmadım. Şıkların hepsi bin dokuz yüz işte doksan altı, doksan yedi falan, tamam mı? Şimdi bu şekilde arkadaşlar Mehmet diyor ki beş yıl sonraki yaşım. Şimdi konuşma iki bin yirmi bir yılında geçiyorsa arkadaşlar ve beş yıl sonra diyorsa çok güzel iki bin yirmi altı, öyle değil mi?
iki bin yirmi altı.
iki bin yirmi altıdaki Mehmet'in yaşı neymiş? Doğum yılının rakamları toplamının arkadaşlar beş fazlasıymış. Bakın doğum yılına ne dedik? bin dokuz yüz A B değil mi? Rakamları toplamını alıyorum. bir artı dokuz artı A artı B. Ve bundan kaç fazlaymış arkadaşlar? Bakın beş fazla. Öyle değil mi? Şimdi beş fazla dedik. Artı beş dedik. Evet. Bu konuşma iki bin yirmi bir yılında geçiyordu. beş yıl sonra diyordu, iki bin yirmi altıya geldik. Yaş toplamını yazdık. Şu beşleri karıştırmayın. Bakın ne diyor? Mehmet diyor ki beş yıl sonraki yaşım diyor ve rakamları toplamından ne kadar fazla diyor? beş fazla diyor arkadaşlar. Konuşma da iki bin yirmi bir yılında geçtiği için biz nereye gittik? iki bin yirmi altıya. Tamam mı? Şimdi Mehmet'in yaşı şurası sevgili arkadaşlar. Ne oldu burası?
A artı B artı on beş. Peki şimdi Mehmet'in doğum yılı belli. Sizin iki bin yirmi altıda yazdığınız yaş belli. Nasıl buluyoruz? iki bin yirmi altıdan arkadaşlar Mehmet'in doğum yılını çıkarız. bin dokuz yüz A B'yi ve o yıldaki yaşa eşitleriz. Neymiş yaşta? A artı B artı on beşmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi şu çözümlemeyi yukarıda yapayım. Burası bin dokuz yüz artı on A artı B. bin dokuz yüzü ayırmadım. Yani bin artı dokuz yüz diye de yazabilirdik. Şimdi iki bin yirmi altı eksi buraya dağıtıyorsunuz. bin dokuz yüz eksi on A eksi B eşittir A artı B artı on beş. Değerli arkadaşlar on A eşitliğin sağ tarafına geçer. Bir de burada var on bir A oldu. Artı bir B'yi attınız. Ne oldu? iki B oldu. Şurada iki bin yirmi altıdan bin dokuz yüzü çıkardığınız zaman yüz yirmi altı olur. Doğru mu? yüz yirmi altı. Bir de şu on beşi atıp çıkarıyorsunuz. Bir on beş de oradan çıktı. Ne geldi? yüz on bir. Evet, burası yüz on birmiş. Şimdi gene değer verme. Benzer soru çözmüştük önceki videoda. A'ya dokuz verirsek burası arkadaşlar doksan dokuz olur. Çıktınız kaç geldi burası? on iki. Öyle değil mi? Peki on iki iki B'ye eşitse B kaçtır? altı. Değil mi? altı kere iki on iki. İşte Mehmet'in hangi yıl doğduğunu artık bulabiliyorsunuz. Mehmet arkadaşlar bin dokuz yüz A B'de doğmuştu. Siz A'yı dokuz, B'yi kaç buldunuz? altı. Yani bin dokuz yüz doksan altı Mehmet'in doğum yılıymış sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arkadaşlar şimdi sohbet havasında geçen sorularımızla devam ediyoruz. İki tane on üç ve on dördüncü soru. Bakın burada Büşra ile Fatma birbirine yaşlarını söylememek için arkadaşlar entrikalar uyduruyorlar. Bakalım. Şimdi Büşra ve Fatma arasında bir konuşma geçiyor. Büşra diyor ki senin bugünkü yaşına geldiğimde sen kaç yaşında olacaksın diyor. Şimdi kişilerimiz, aktörlerimiz Büşra ve Fatma. Bakın şimdi şöyle yazalım. Şu Büşra, şu Fatma olsun arkadaşlar. Önce, şimdi, sonrayı yazalım. Ne diyormuş Büşra? Senin bugünkü yaşına geldiğimde sen kaç yaşında olacaksın diyor. Fatma cevap veriyor. kırk iki yaşında olacağım. Peki ben senin bugünkü yaşındayken diyor. Şimdi bu konuşmaya baktığımız zaman arkadaşlar Fatma'nın yaşının daha büyük olduğu belli, değil mi? Ama bunların yaşları da belli değil. O zaman ne yapalım? Önce bunlara bir yaş verelim. Yani Büşra X, Fatma'da ne olsun? Y yaşında olsun. Peki ilk konuşmaya tekrar döndüm. Büşra diyor ki senin bugünkü yaşına geldiğimde diyor. Bak şimdi Büşra Fatma'nın yaşına gelecek değil mi? Gelecek zaman Y'ye geldiğimde diyor sen kaç yaşında olacaksın diyor. Fatma da cevap veriyor kırk iki yaşında olacağım diyor. Ne kadar ilerlediğimizi bilmiyoruz değil mi?
Sonra Fatma devam ediyor. Peki diyor ben senin bugünkü yaşındayken diyor. Geçmiş zamana gidiyor. Yani Fatma Büşra'ya diyor ki ben senin bugünkü yaşındayken, yani X yaşındayken diyor, sen kaç yaşındaydın diyor. Büşra cevap veriyor, on üç yaşındaydım diyor. Evet, diyagramımızı oluşturduk arkadaşlar. Diyor ki buna göre Fatma ve Büşra'nın bugünkü yaşları toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar yani soru sizden ne istiyor? X artı Y'yi istiyor. Arkadaşlar ta e, ilk yaş videomuzun, yani yaş problemlerinin ilk videosunun başında demiştim ki eğer soru size denklem kurdurmadıysa ne yapıyorsunuz? Yaş farklarını eşitleyerek çözüyorsunuz. Mesela şurada Fatma'nın Büşra'dan daha büyük olduğu belli. Tersinde yapsanız olur, fark etmiyor. Yaş farklarını arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Eşitleyebiliyoruz. Öyle değil mi? Diyoruz ki şimdi Fatma Büşra'dan ne kadar büyük? X eksi on üç yaş büyük. Öyle değil mi? E bugün de öyle, gelecek zamanda da öyle. Bak burayı kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü burada iki tane bilinmeyen var. Yani bunu kırk iki eksi neye eşitliyorum? Y'ye eşitliyorum. Şimdi y'yi eşitliğin sol tarafını alırsam artı olarak geçti. on üçü de sağ tarafa alırsam artı olarak geçti. kırk iki ile on üçü topladık. Kaç etti? elli beş etti. Tamam mı? Bu birinci yol. Arkadaşlar başka nasıl çözebiliriz? Yani çok ihtiyacımız yok ama olsun, anlatayım. Şimdi şurada geçen yıl bak X'ten Y'ye ulaşıyorsun. Burada da X'ten Y'ye ulaşıyorsun. Bu geçen zamanlar birbirine nedir? Eşittir. O zaman şurada geçen zamanlar da eşittir. Yani buradan da bakın X'ten on üçü çıkararak X eksi on üç, Y'den de arkadaşlar kırk ikiden de Y'yi çıkararak aynı eşitliği kurabiliyorsunuz. Hatta yazmamıza bile gerek yok. Yani bu geçen zamanların da aynı olduğuna dikkat edin. İkinci yol olarak da kullanma şansına sahipsiniz. Evet, zaten bize Fatma ve Büşra'nın bugünkü yaşları toplamı diyordu. X artı Y'yi soruyordu. X artı Y'yi de elli beş bulmuş olduk. Evet. Yine arkadaşlar bir sohbet var burada da. Diyor ki üç çocuğu olan anne ve baba arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Baba diyor ki arkadaşlar ikimizin bugünkü yaşlarımızın toplamı üç çocuğumuzun bugünkü yaşları toplamının iki katına eşittir. Yani ne var burada? Bir anne var arkadaşlar, bir baba var, bir de üç tane çocuk var. Önce şimdi sonrayı yazıyorum. Önce şimdi sonra. Şimdi diyor ki Baba diyor üç çocuğu olan anne ve baba arasında konuşmada baba diyor ki ikimizin bugünkü yaşlarımızın toplamı üç çocuğumuzun bugünkü yaşları toplamının iki katına eşittir. Arkadaşlar üç tane çocuğun şimdiki yaşına x diyelim, tamam mı? Annenin ve babanın, yani ikisinin beraber yaş toplamı neymiş? Bunun arkadaşlar iki katıymış. Yani bu ikisi beraber iki x'e eşitmiş. Ama anne ayrı baba ayrı tabii ki, bu burada dursun. Yani anne ve babanın toplamda ne kadar olduğunu bilmiyoruz. üç tane çocuğun yaş toplamı x'tir. Ve baba diyor ki ikimizin bugünkü yaş toplamı, yani anne ile babanın yaş toplamı kaça eşitmiş arkadaşlar burada? iki x'e eşitmiş. Buraya herhangi bir farklı değişken kullanmıyorum. Tamam mı? Sonra anne diyor ki ne tesadüf, on yıl önce. Arkadaşlar on yıl önceye gidiyorum. Neymiş on yıl önce? Diyor ki ne tesadüf, on yıl önce benim üç e, çocuğumuzun, yani on yıl önce benim yaşım diyecek burada arkadaşlar. Benim yaşım, evet on yıl önce benim yaşım üç çocuğumuzun yaşları toplamının iki katına eşitti. Şimdi arkadaşlar on yıl önce dediği zaman burada çok kilit bir nokta var, dikkat edin. Şimdi on yıl geriye gittiğimizde çocukların yaşı arkadaşlar x eksi kaç olacak? otuz. Niye? Çünkü üçünü beraber yazdık. Yani her çocuğun yaşı on yıl geriye gittiğinde üç çocuk olduğu için toplamdan ne kadar eksiltirsiniz? otuz. Peki bu durumda arkadaşlar annenin yaşı ne oluyormuş? Diyor ki bak ne tesadüf, on yıl önce benim yaşım üç çocuğumuzun yaşları toplamının iki katına eşitti diyor. Arkadaşlar on yıl önce annenin yaşı üç tane çocuğun yaş toplamının kaç katına eşitmiş? iki katına. Yani şurada iki parantezinde x eksi kaçmış? otuzmuş. Peki şimdi ne yapacağız? Babanın yaşı belli değil değil mi? Ama arkadaşlar sonuçta burada bakın anne ve babanın yaş toplamını şuraya alıyorum artık. Anne artı baba eşit neydi? iki x'ti. Peki kıymetli arkadaşlar, annenin on yıl önceki yaşını buldunuz, doğru mu? iki x eksi otuz. Bugüne gelirseniz bakın annenin yaşı ne olur? Şuna on ekleriz, doğru mu? Şurayı hatta arkadaşlar direkt yazayım. Hani iki katı diyordu ya. Şunun iki katı ne olarak yazılır? iki x eksi altmış. Yani şuna arkadaşlar on eklersek bugün annenin yaşını buluruz. Doğru mu? O zaman şurada ben annenin yaşı yerine arkadaşlar iki x eksi altmış değil mi? Artı on yıl geriye gitmiştik ya, şimdi ileri geliyoruz. Artı on artı babanın yaşı eşit ne diyeceğim? iki x. İşte arkadaşlar Sorunun güzelliği her iki taraftan iki x'ler sadeleşiyor arkadaşlar ve buradan babanın yaşına ulaşıyorsunuz. Eksi altmış artı on ne yapar? Eksi elli, sağ tarafa attık ne oldu? elli gelmiş oldu kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar on beş ile devam edelim. Değerli arkadaşlar soru on beş. dört kişilik bir grupta iki kişinin yaşları aynıdır. Bu grupta her bir kişi kendisi dışındaki diğer üç kişinin yaşları toplamını hesaplıyor ve elli dokuz, altmış bir, altmış bir, altmış beş sayılarını buluyor. Buna göre bu grupta aynı yaşta olan kişiler e, kaç yaşındadır? Arkadaşlar bir denklem problemi. Şimdi biz bu kişilerin yaşlarına X, X, Y ve Z diyelim. Çünkü arkadaşlar iki kişinin diyor ki yaşları aynıdır. Yani X ile Y, e, X ile X, Y, Z dedik. X'ini aynı yazdık. Tamam. Sonra diyor ki arkadaşlar bu grupta her bir kişi kendisi dışındaki diğer üç kişinin yaşları toplamını hesaplıyor. Mesela şu arkadaşlar X yaşında olan kişi diğer üçünü hesaplayacak ve X artı Y artı Z'yi yazacak. Peki kaça eşit olacak? Onun için acele etmiyorum. Hepsini bir yazalım. Sonra şu kişi yazsın. Bu gene arkadaşlar X artı Y artı Z'yi yazar. E şu arkadaşlar ne yazacak? X'i, X'i ve Z'yi yazacak. Yani bu iki x artı Z'yi yazacak. Son kişi de iki x artı neyi yazacak arkadaşlar? Y'yi yazacak. Şimdi bunları neye eşitleyeceğimizi düşünürken aslında ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın elli dokuz, altmış bir, altmış bir. Yani ben bu altmış birleri kime vereceğim derseniz bakın burada X var, Y var, Z var. Yani eşit olanlar bunlardır ve bunlar altmış birdir. Peki elli dokuz hangisi, altmış beş hangisi? Ben de bilmiyorum. Rastgele yazacağım. Şuna elli dokuz, şuna da arkadaşlar altmış beşi yazdım. Sonuçta bize Y'yi ya da Z'yi sormuyor arkadaşlar soru. Neyi soruyor? Bu grupta aynı yaşta olan kişiler kaç yaşındadır diyor. Yani X'i soruyor. Değerli arkadaşlar şöyle ikili gruplama yapalım. Yani şu iki denklemi taraf tarafa toplarsak. Bakın şunları taraf tarafa toplarsak ne buluyoruz? X, X, iki x buldunuz. Artı iki y, iki z. iki y artı iki z eşittir. altmış bir ile altmış birin toplamı da yüz yirmi iki yaptı. Buraya geldim.
Bu ikisini taraf tarafa toplarsam iki x ile iki x'in toplamı dört x artı y z'den birer tane var. Y artı z eşittir. Şu ikisini de toplarsanız kaç yapıyor arkadaşlar? elli, yüz on, yüz yirmi dört. yüz yirmi dört yaptı. Peki şimdi ben eğer x'i arıyorsam y ile z'yi tek seferde yok edeceğim. Arkadaşlar şu denklemi eksiyle şu denklemi de iki ile genişletiyorum ve taraf tarafa toplayacağım. Önce bir genişletelim. Eksi iki x, şöyle bir çizgi çekeyim. Eksi iki y, eksi iki z eşittir. Eksi yüz yirmi ikidir. Şu denklemi de iki ile genişlettim. sekiz x artı iki y artı iki z eşittir. iki ile yüz yirmi dördü çarparsanız arkadaşlar iki yüz kırk sekiz yapar. Sonra bu iki denklemi taraf tarafa toplarsak bakın. iki y'ler gidiyor. iki z'ler gidiyor. sekiz x'ten de iki x çıktınız, ne kaldı? altı x. Arkadaşlar iki yüz kırk sekizden yüz yirmi iki çıkıyorum. sekizden iki çıktım. altı, iki, bir. yüz yirmi altı. Buna göre arkadaşlar x eşittir yüz yirmi altıyı altıya böldünüz. Kaç geliyor? Çıkardınız arkadaşlar. Ee, böldünüz, özür diliyorum. yirmi bir gelmiş oldu. Ve siz grupta aynı yaşta olan kişiyi buldunuz. Neydi o arkadaşlar? X'ti. Yani X değerimiz kaçmış? yirmi birmiş dedik. Tamam mıyız? Geçtik. Soru on altı. Yaş problemlerinin son sorusu arkadaşlar. Arda'nın iki bin yirmi yılındaki yaşı babasının iki bin on bir yılındaki yaşının yarısına eşittir. Arkadaşlar Arda var ve babası var. Önce şimdi sonraki kavramlarını nasıl oluşturacağım? Arda'nın iki bin yirmi yılındaki yaşı diyor. Yani şurada bir iki bin yirmiyi yazalım. Bir de iki bin on bire döndürüyor bizi. Diyor ki Arda'nın iki bin yirmi yılındaki yaşı X diyelim arkadaşlar. Arda'nın iki bin yirmideki yaşına babasının iki bin on birdeki yaşının yarısına eşittir diyor. Yani arkadaşlar babası iki bin on birde iki x yaşında olursa yarısı x olur. Sonra arkadaşlar bir veri daha var. Diyor ki Arda doğduğunda, şimdi önce ben şunu bir oluşturayım. Bakın iki bin on bir ile iki bin yirmi arasında kaç yıl geçiyor? dokuz yıl. Öyle değil mi? O zaman demek ki Arda iki bin yirmi yılında x yaşındaysa arkadaşlar babası iki x'e dokuz ekleyeceğiz. iki x artı kaç yaşında oluyor? dokuz. Öyle değil mi? O zaman ben şöyle bir daha netleştireyim. Şu Arda, şu babası olsun. Bunu arkadaşlar Ee, önce, şimdi, sonraya uyarlayayım. Tamam mı? Şimdiki zaman dediğim iki bin yirmi olsun mesela. Arda x yaşında, babası iki x artı kaç yaşında oldu? dokuz. Yani burada yaparsam tekrardan bir geriye gidecektim açıkçası, karışacaktı. Karışıklığı önlemek için yaptım. Ne yaptık burada? Arda'nın iki bin yirmideki yaşına x dedik. iki bin on birde babasına iki x dedik ve babasını bugüne getirdik. iki bin on birden iki bin yirmiye dokuz yıl geçer. Babası iki bin yirmide iki x artı dokuz oldu. Bunu şimdiki zaman olarak isimlendirdim. Çünkü son kısmı kullanacağım. Bak, Arda doğduğunda diyor. Arkadaşlar, Arda doğduğunda sıfır yaşındadır. Öyle değil mi? Yeni doğan yaşı sıfır alınır. Babası otuz üç yaşındaymış. Babası otuz üç yaşında. İşte gene dönüp dolaştık arkadaşlar. Son soruda ilk videonun ilk dakikalarına geri döndük. Eğer denklem kurulmamışsa yaş farkı soruyu çözerdi. Şimdi babası Arda'dan kaç yaş büyük? otuz üç değil mi? otuz üç eksi sıfır eşittir. Şimdiki zaman dediğim iki bin yirmide de arkadaşlar gene çıkarma yapacağız. iki x artı dokuzdan ne çıkardık? X çıkardık. Bu durumda arkadaşlar şurası otuz üçtür. Buradan da iki x'ten x'i çıkardınız. X kaldı. Artı dokuz. dokuzu at diğer tarafa. X eşittir. otuz üçten dokuz çıktınız arkadaşlar. Kaç geldi? yirmi dört geldi. Peki. Soru bana ne soruyor? Arda hangi yılda doğmuştur? Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi yılında Arda'nın yaşını kaç buldunuz? yirmi dört. Doğru mu? Bak şuraya geri döndüm. iki bin yirmi yılında Arda'nın yaşı yirmi dört. Arkadaşlar Arda'nın doğum yılını bulmak için değil mi? iki bin yirmiden bahsediyorsanız kaç çıkaracaksınız? yirmi dört. Yani iki bin yirmiden yirmi dördü çıkarsak arkadaşlar altı, dokuz, dokuz, bir, bin dokuz yüz doksan altı nedir? Arda'nın doğum yılıdır kıymetli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, videomuzu burada tamamladık. Yaş problemlerini de tamamladık. Bir sonraki videomuzda işçi havuz problemleriyle devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.